Evet.
Selamlar herkese. Aşkım bugün ne yapıyoruz?
Bugün bugün günlerden pazar. sekiz Ocak pazar.
Pazar. Bir pazar sabahı.
Aynen. Pazar öğlen oldu artık, saat iki falan.
Evet.
Hem Fenerbahçe'nin maçı var.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi var arkadaşlar.
Ee, aynen.
Ve çok açız, onu da söyleyeyim. Ben fena açım, hiçbir şey yemedim. Sadece uyandık.
Oya, Oya dişlerini yaptırdığı için hiçbir şey doğru düzgün yiyemiyor şu anda.
Ah evet, onunla ilgili de video çekeceğiz arkadaşlar. Şu an çok acı çekiyorum aslında ama belli etmiyorum.
Aynen. E gideceğiz bugün, yemek yiyeceğiz. Kadıköy Sokak Lezzetleri videosu çekeceğiz.
Kadıköy'deyiz ve Kadıköy Sokak Lezzetleri videosu çekeceğiz.
İlk durağımız Dürümcü Emmi.
Ben orayı bilmiyorum. Serdar biliyormuş galiba. Ben bilmiyorum.
Aynen.
Bir gidelim oraya bakalım neymiş, nasılmış.
Beyran içeceğiz, hadi bakalım.
Her yer Fenerbahçeli dolu bu arada. Biz de böyle Fenerbahçeli giyindik. Işıl ışılız yine. Hadi devam edelim. Şimdi ilk durağımız olan yere gidiyoruz.
İlk durağımız Dürümcü Emmi. Oha, çok da kalabalık. Evet, geldik Emmi'ye. Çorbalarımızı söyledik. Ben beyran söyledim. Oya Merco söyledi. Dün akşam Merco işte.
Mercimek çorbası yani.
Dün akşam çok yemiş, o yüzden beyran içmeyeceğim diyor. <laughs> Yiyelim, değerlendireceğiz. Videonun sonunda söyleriz kaç para verdik, nasıldı, değerlendiririz yani, anlatırız onu da. Çok kalabalık, gerçekten güzel olmasa bence bu kadar kalabalık olmaz. Çünkü fiyatlar çorbaya göre biraz yüksek. Bakalım, bekliyoruz gelsin. Söyleyeceğiz.
Au! <laughs> Ceketim düşüyor.
Sen bir şey söyleyecek misin? Tamam, güzel.
Evet, henüz yemeklerimiz gelmedi. Ben böyle dişleyebileceğim bir şey yiyemiyorum. Yumuşak şeyler yemem gerekiyor. O yüzden şimdilik mercimek çorbası içeceğim.
Aynen.
Arkadaşlar çiğköfte de istettik. Şimdi onu deneyeceğiz. Serdar'ın verdiği ilk tepki çok iyiydi. Nasıl aşkım?
Süper.
<laughs> Şöyle bir çiğköfte şovu yapsın bize.
Zaten renginden belli oluyor ne kadar iyi oldu.
Hey. On numara. Annemin evde yaptığı gibi. <laughs>
Şöyle etli bir kaşık alalım bakalım nasıl. Hadi bismillah.
Hmm.
Acayip güzel. Bence sen de bundan içmeliydin. Çok lezzetli.
Yok. <laughs> Bu klasik bir mercimek çorbası.
Nasıl?
Bir tane humusçu vardı.
Güzel ama et suyuyla falan yapılmamış.
Bunlar da ekşiyi hiç sevmiyormuş.
Beğendin mi?
Ama adam aldı böyle lap diye.
Arkadaşlar Serdar hiç konuşmuyor. <laughs> Sadece yemek yiyor ve çok beğenmiş. Yarasın ya, yarasın.
Evet.
Aşkım dur.
<laughs> Evet. Yemeğimizi yedik. Ee, dürümcü emmi. Nasıldı aşkım sen söylesen. Oya mercimek çorbası yedi.
Bir saniye. Şu araba geçsin. <laughs> Biz arkadaşlar bugün Kadıköy Sokak Lezzetleri'nde çok güzel bir yere geldik. Serdar bizi çok güzel bir yere getirdi. Kendisi de beğendi. Zaten beğeniyormuş. Ben de çok beğendim. Mikrofonuma vurdum. Ben de çok beğendim.
Şimdi dürümcü emmiye geldik. Burada ben beyran içtim.
Evet.
Oya mercimek çorbası içti.
Ben klasik bir mercimek çorbası içtim. Yanına da çiğ köfte istedik.
Aynen. Bir de çiğ köfte istedik.
Ama nasıl bir çiğ köfte?
Toplamda <laughs> bir dakika.
<laughs> Çiğ köfte.
<laughs> Şimdi beyran yüz lira. Ama gerçekten doyurucu ve tam bir kış çorbası yani. Ben çok beğendim. Acayip süper bir şeydi. Ee, çiğ köfte, mercimek çorbası. Yani hepsine toplam iki yüz on beş lira para ödedik. Ve bence gayet iyiydi. Fiyat olarak aldığınız aldığınız lezzet çok ya pahalı biraz ama çorba için pahalı ama aldığınız lezzeti yok genel olarak çorbadan bahsediyorum ya.
Çok iyiydi. Fiyatı çok iyi ya, normal. Hangi çorba için ya? Beyran için mi?
Beyran hadi olsun otuz lira kırk lira normalde.
Normalde otuz lira kırk lira mı? Aşkım, arkadaşlar beyranın içerisinde et var.
Velhasıl kelam
Nasıl otuz kırk lira olsun hayatım?
abim Instagram'a story attım, onu gördü hemen beni arıyor şimdi.
<laughs> Buradan bir story paylaştık arkadaşlar.
Alo.
Bizi de sosyal medyada takip edin, olur mu?
<coughs> Dürümcü emminin önündeyiz.
Şuralara bırakıyorum.
Yedik, video çekiyoruz şu anda. Velhasıl kelam iki yüz on beş lira toplam para ödedik ama gerçekten lezzet olarak müthiş.
Efsaneydi.
Bence kesinlikle gelin dürümcü emmi'de bir beyran için yani değer. Ee, hemen Boğa'dan aşağı iniyorsunuz. Sağ tarafta kalıyor zaten. Velhasıl kelam ilk durağımız, durağımız burasıydı Kadıköy'de. Gidelim bakalım, belki bir tatlı falan bir şeyler yeriz.
<laughs>
Onu da çekeriz yine videosunu.
Bakalım. Böyle iyi işte.
Şimdik tatlı olarak gideceğiz. Ee, Helvacı Ali'den.
Helva mı yiyeceğiz?
Helvacı Ali diye bir yer var burada. Helva yapıyorlar. Hemen o da Boğa'nın üst tarafında. Ee, helva yiyeceğiz. Cennet çamuru diye bir şey var. Mesela fıstıklı helva. Değişik bir şey işte. Şimdi onun videosunu da çekeriz. Gidelim bir de ondan birer tane alalım. Sonrasında bakalım nasılmış.
Nasılmış?
Bir tane cennet çamur ama dondurma olmasın. Ee, bir ta- evet. Bir tane de şu çikolatadan alabilir miyiz? Olsun evet.
Ben yer fıstığı istemiyorum. Yani ben onu çiğneyemem.
Aynen.
Tahin olsun.
Olsun evet.
Çok güzel oldu.
Şimdi benimkisi çikolatalı. Daha önce çikolatalı ben hiç yemedim. Hep cennet çamuru yiyorduk da. Şimdi çikolatalı gelmiş.
Nasıl?
Fıstıklı daha güzel ya. Bu da güzel de.
Yaşasın benimki fıstıklı. Ay tahinim dökülüyor. <laughs> Önemli değil. Bir tadayım. <gasps> Arkadaşlar.
Biraz birazcık geride.
Hmm.
Nasıl? Efsane değil mi?
Zaten benim gibi tahin delisiyseniz bu çok hoşunuza gider arkadaşlar.
Aynen. Bunları bir de yazın, ya şimdi alabiliyorsunuz da dondurmalı alıyorsunuz.
Hem besleyici hem doyurucu.
Altında dondurma, üstünde helva oluyor.
Şu anda alabiliyorsunuz ama kış günü.
Biz dondurma tercih etmedik yani kış olduğu için.
Böyle çok güzel.
Toplam seksen üç lira ödedik iki tane helva için. Bu da böyle bir Kadıköy sokak lezzeti. Nasıldı sence?
Mükemmel.
Bir şey söylemek istiyor musun?
Bu geldiğimiz yerlere kesinlikle gelin. Her cümlemizi dikkate alın.
Değil mi? <laughs>
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olun, olur mu? <laughs>
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.